Dostlar sizlerden artı yüz like bekliyorum. Hani bence yaparsınız. Artı yüz like atarsanız gerçekten emeğimin karşılığını almış mutlu olurum. Abone değilseniz de bir aboneliğinizi alırım. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu haritada Melodi'ye güvenmiyorum ya. Abi Ramazar kim ya? Oğlum bunlar çok garip. Çok merak ediyorum nasıl oynayacaklar.
Bunlar kompta daha iyi olsa bile her türlü oyunculukta bunlar kazanır. Oha baksana adamın arkası karlı.
Aynen aynen onu diyorum.
Vay be.
Adam Sibirya'dan yayın yapıyor. Melodi hiçbir bok yiyemez orada.
Öldü.
Top cips yedim yeter. Yediğim cipsi merak edenler için arkadaşlar Çerezza'nın acılı çubuk çubuk olanlarından yiyorum.
Hmm.
Oğlum bildiğin dalga geçiyorlar. Bu ne ya? <laughs>
<laughs>
Yaptıkları komp zaten çok saçma abi. Nita ne alaka bu kompa karşı? Ha, gol mü yediler?
Yemezler ya. Güzel. Geron Hiper'inin hızlılığına bak şimdi bak. Şuna bak ya. Adam uçuyor.
Nita'yı direkt eritti. Aha. Melodi atacak. Atar bunu.
A- atabilir belki.
Atamadı.
Ah.
Sen geriden izliyorum bu arada.
Heyecan yaptı.
Hiperini basmışken atması gerekti ya.
Evet.
Tek şans oydu sanki. Of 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 of.
Adamlar dalga geçiyor baksana.
Oğlum var ya çok basitti ya. Bu şu anda çok rahat abi. Böyle bir ekip almış adam.
Oğlum FUT'un kaç tane sponsoru var ya? Red Bull, Samsung Galaxy, Freezone. En çok da Vodafone. Freezone'un şeyi var. Diğer operatörler niye yapmıyor acaba?
Hı hı.
Böyle şeyler.
Değil mi? Turkcell'in falan çok. Türk Telekom, Turkcell.
Oğlum A F K kaldı Ciro.
Aa, Gero'nun interneti gitti lan.
Hastır lan.
Ne oldu? Ethernet'i mi koptu?
A F K. Bu maç tekrara gider. Gider mi? Gidiyor mu normalde böyle şeyde?
Evet, eğer internetle ilgili bir sıkıntı varsa gitmesi lazım.
Adamlar bildiğin gol yedi abi internet yüzünden şu anda. Maç gitti.
Aa.
Yani anlat şimdi bu olayı.
<laughs> Nasıl gülüyor?
Adamın yanındaki arkasındaki tişörtlerin üzerinde Rama FUT'un logosu var daha.
Meov yazıyor. Aha, Gero hala A F K lan.
Meov yazıyor. Üçüncü oyun.
Gero'ya bot girdi herhalde. Ne o? Geldi mi?
Abi geldi de yani dezavantaj oluyor.
Bunun tek, tekrara gitmesi lazım ya.
Set üçe geçtiler adamlar bildiğin şu anda. Ya Cero'nun bir de şu an interneti kötü olabilir yani. Biz görmüyoruz onu tabi de. Tutu gibi bir karakterde çok önemli internet.
Şu an internet kötü değildir ya. O yüksek ihtimalle Ethernet kopması yaşadı. Çünkü aynı yerde oynuyorlar zaten.
Allah Allah. Evet. Evet, bu maçı kaybederlerse FUT kesin itiraz eder.
Bu durumda tekrarlanmaya gidiyor mu bilmiyorum ama ya. Dünya şampiyonasında olsa gidiyor. Ama şu an kendi kendileri sağladığı için internet şeylerini gitmeyebilir tekrara. Emin değilim.
Diyorsun. Çok kötü olur o zaman.
Evet.
Şu an dağıldılar yani. Pek bir şey yapamıyorlar, anlamadım.
Aşırı dağıldılar.
Yok hacı, gol yediler. Kaybettiler.
Saçma.
Abi bildiğin hile oldu yani. Bu ne la? Olaya bak. Of, adamlar dünyanın en mutlu adamı tabi. Anasını satayım. Bir, bir, bir ilk tura bak. bir sıfır nasıl aldılar? Yok ettiler bildiğin. İkinci diğer turlarda sıçış. Şuna bak. Oynayamamışlar adamlar. Kill sayısı bu tarafın daha fazla ama maçı kaybettiler.
Abi bu maçı kaybetti saydı. Vallahi saydı arkadaşlar.
Dediğim gibi evet, sağ, internet sağlayıcıları kendisi sağladıkları için o yüzden bir şey yapamazlar herhalde. Ama dünya şampiyonası gibi büyük bir organizasyonda bu olsa tekrara gidiyor.
Going to be FUT Esports very comfortably so all the way through, was it not? I mean, especially when you look at convincing moments like that. I mean, it was just absolutely disgusting. Look at this. Look at that. The lineup and then just like wasting it because the game's over. I mean, beautifully done by FUT. And I thought that the you know game to follows were going to be exactly the same in a, in a really swift way of tying up the set.
Aga be. Vallahi şanssızlık.
And they just really did not pay
Dediğim mi? Motivasyonu çok kaybettiler bence şu anda.
Cidden hiç iyi olmadı bu.
Yani ben savaş topunda